Çok beyinsiz bir toplumuz. Yani ne duruma geldik yirmi yıldır hiç farkında bile değiliz hala.
Sırrı Sakık ya, geç şöyle.
Kimse yok
Bırak. Ne diyorsun sen? Bunu boş ver ya. Bunu,
Oraya girme. Biz oraya girme.
Ben turist. Bu adam ben İranlı. Sizin dilin hepsini anlayırım. Bu adam iyi konuşur. Bu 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 bu.
Tamam kardeşim.
Bu iyi konuşur, bu kötü.
Kıymetini bilin ülkenizin. Bay Atatürk'ün yolunda gidin, kıymetini bilin. Bizimki gibi olursunuz.
Size soralım. Sorabiliriz. Biliyorsunuz Ümit Özdağ Zafer Partisi'nin Genel Başkanı bir çıkış yaptı. Kimisi takdir etti, kimisi eleştirdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çizgisini beğeniyor musunuz?
Ya ben çizgisini beğenmiyorum. Yani bugün böyle, yarın inanın başka türlü hareket edeceğine çok eminim. Yani onlar göreceli sadece. Bugüne hitap ediyor. Oya, oya oynuyor şu an. Yoksa bence yaptığı bir şey yok yani ortada.
Bilerek mi yapıyor diyorsunuz?
Ya tabii ki bilerek. Yani şu an çünkü seçimlere hazırlanıyoruz. E, seçimlere oynuyor. Ha, yaptığı tabii ki hepimize yani e, şey geliyor, böyle güzel geliyor. İşte bir salvo yaptı yani Soylu'ya karşı. Ha, genel anlamda ben evet kesinlikle karşısındayım. Yani Soylu'nun yanında değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Çünkü niye? Önce kendi milletin. Önce bir kendi milletine bak ya. Şöyle bir yüzümüze bir bakın. Herkesin bir bakın şöyle haline. Ne haldeyiz, ne durumdayız. Önce kendi toplumunu bir kalkındır. Söyledikleri her şey yalan. Bir gün önce bir şey söylüyorlar, ertesi gün başka türlü hareket ediyorlar. İnsanları bugüne kadar hep oyaladılar yalanlarıyla. Ama kimi dersen, yani şu an <laughs> kelime olarak söylemek istemiyorum ama gerçekten çok beyinsiz bir toplumuz. Yani ne duruma geldik yirmi yıldır hiç farkında bile değiliz hala. Kalkıp hala, hala kalkıp konuşabiliyorlar. Savunabiliyorlar. Ya biz nereye gidiyoruz farkında mıyız?
Eskiden, eskiden tabii eskiden insanlar daha kötüymüş. Neler çekmişler ya.
Ne kadar eskiden?
Abi. Şimdi yani şimdi bak yapılanları yapılanları görüyorsunuz.
Ya hayır, ne çekti değil abi, ne çekti?
Cumhuriyet, Cumhuriyet tarihinde yapılmayanın on katını yaptılar.
Şimdi...
Kimse binemiyor. Cumhuriyet tarihini bak. O zaman bak bir şey söylüyorsun. Bak bir şey söylüyorsun. Bak önce bir
Tayyip Erdoğan'ın Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde şimdi millet refaha erdi.
Ya Recep bir şey söyleyeceğim.
Tabii ya, refaha erdi abi ya.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan sayesinde bir şey yok.
Ya
o zaman o zamandı, bu zaman bu zamandı. Sen olmuş
Ya bak genç de bir adam, genç de bir adam. Hiç mi okumazsın sen? Hiç mi araştırmazsın ya?
Milletin memurların maaşını ödedi ya.
Bir dakika ben sana bir şey. Ecevit ne götürdü? Ecevit ne götürdü?
Hiçbir şey. Milletin bütün bütün ekonomik bütün ekonomik krizleri onların zamanında çıktı.
Demirel'in verdiği bir eviye oturdu. Nerede? Tayyip neyle geldi başa?
Tabii.
Tayyip neyle geldi başa?
Onların sayesinde çıktı.
Bana söyle. Büyükşehir'de Ego'da hareket amiri memuruydu.
Yok.
Yüzünü gösterdi.
Ya çok üzücü. Gencecik insansın.
Bir yüzüm var.
Şu kelimeleri
Elini
Hayır, ideolojik ideolojik
söylerken birazcık düşünerek söyle ya.
Dedesi mi sarayda yaşadı?
yaklaşımlarla olmaz bu iş.
İdeolojik diyorsun, Tayyip diyorsun.
Babası mı helikoptere
Babanın oğlu Tayyip.
Hareket etmek lazım.
bindi?
Aynen.
Babanın oğlu mu
Bak
Hep ayağının
Tayyip?
o zaman bu bu helikopterler, bu silahlar, bu yerli üretim araçları ne için yapılıyor?
altına geldi. Her şeyci ayağına geliyor. Neden? Bitti, bitti, bitti.
Bizde yoktu değil mi bunların hiçbirisi? Birdenbire yirmi senede siz bunları icat ettiniz değil mi?
Bitti.
Olur mu ya?
Yok eden sizsiniz biliyor musun? Bu zihniyet işte yok eden.
Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme.
Niye havalanı yıktı da başkasına verdi?
Yiğidi öldür hakkını, yiğidi öldür hakkını yeme.
Katarlara sattı, Katarlara verdi havalanı.
Abi bir bir konuşun
Yapılanları görmek lazım.
Önce bir Cumhuriyet tarihinde seksen yıldır yapılanları ne hale getirdiniz?
abi cevap versin.
Bir onu bir önce onu önce bir idrak et.
Sırayla konuşuyoruz. Bir sen bir sen.
Önce onu bir idrak et.
Evet.
Cumhuriyet tarihi boyunca neler vardı, neler yok edildi. Sonra da yirmi senedir yaptı gibi görünüp ama aslında bize, halka, sana, bana hiçbir şey, hiçbir şey verilmeyen bir düzenin, anladın mı?
Ya ben ben küçüktüm memlekete.
Oyuncağı olmuşsun. Kalkıyorsun hala bana bir kişinin ismini söylüyorsun.
Şimdi bak, ben küçüktüm memlekete giderken bir gidiş bir
Şimdi sen derim ben yoktum.
Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil.
geliş yollar vardı. Bir gidiş bir geliş yollar vardı.
Bak dinliyor musun? Ben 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 C H P'liyim ama Kılıçdaroğlu babamın oğlu değil.
Şimdi dublo yollar. Şimdi her ilde her ilde bir üniversite var.
Beğenmediğim anda, bana hitap etmediği anda ben anında onu gönderirim.
Her ilde bir tane üniversite var.
Çünkü babamın oğlu değil, anladın mı?
Bak emekliye emekliye çifter maaş emekliye çifter maaş veriliyor.
Hizmet önemli, hizmet. Tapmak değil, tapınmak değil.
Emekli emekliye çifter maaş veriliyor.
Evet, kim veriyor?
Kim devlet veriyor?
Kılıçdaroğlu söylediği için verdi.
Devlet veriyor.
Yoksa verir miydi?
Olur mu?
bin yüz liraya ne oldu? Niye bin iki yüz lira yapmadınız?
Devlet devlet veriyor.
Niye bin beş yüz lira yapmadınız? Niye iki bin lira yapmadınız?
Bak asgari ücret nereden nereye geldi? Bu devlet bu devlet işçinin bu devlet memurun maaşını verebiliyor muydu?
Ama iki yüz elli trilyon ya da iki yüz elli milyar eski parayla şu son yaptıkları durumdan dolayı başkalarına ya da müteahhitlere dağıtıyor. Ama bize hiçbir şey vermiyor.
Bu devlet memurun maaşını verebiliyor muydu? Veremiyordu.
Sorgula biraz.
Abi sen şimdi
Biz de sorguluyoruz.
Öğren biraz, oku biraz.
doksanlı yıllarla şimdi
Gencecik adamsın.
Seni Rusya'ya giden domates, domates Rusya'ya gidiyor üç lira.
yıllar arasına bakınca.
Sen burada yersin domatesi yirmi beş lira.
Eyvallah, eyvallah.
Bu ne? Evet.
Kilosu kaç para? Kilosu kaç para oldu?
He.
Pazarcı, pazarcı ben akşama kadar yirmi dört saat haldeyim. Bu ne diyor? Biber, biber oraya gidiyor beş lira, biber burada kırk lira kilosu.
Bir şey mi dediniz? Bir şey çektiniz.
Ya şu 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 ülke tarımda e, dünyanın üçüncüsüydü. Dünyanın. Birazcık öğren önce.
Çiftçiyi bitirdi.
O da bu, bu
Öğren öyle konuş.
Çiftçiyi bitirdi.
hükümet zamanında oldu işte.
Şu bak bak nereye düşse şu tohum, bir dakika.
Çiftçiyi bitirdi.
Şu tohum dediğimiz var ya, nereye düşse şu topraklarda gelişen, yeşeren ve olan bir şeydi.
Anlamır.
Domates otuz liraya yedik ya.
Evet.
Utanın biraz.
Rusya'da üç lira gidiyordu.
Utanın biraz, düşünün biraz.
Rusya'da üç lira.
Şimdi şimdiki fiyatlarla şu an peki iki bin iki iki bin ikiden önce mi iki bin iki bin iki iki bin iki bin ikiden önce mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi memleket?
Patlıcanı kırk liraya yedik biz ya. Patates kaç para biliyor musun? Patates kaç para biliyor musun? on lira, on. on lira patates. Bana bunu konuş. Bana başka bir şey konuşma.
Şimdi iki bin ikiden önce mi daha iyiydi, şimdi mi
Bir
Ya
daha iyi?
otobüs bileti olmuş beş yüz lira.
iki bin ikide mutluyduk, huzurluyduk. Hayalleri vardı insanların.
Ya millet yazar kasalar fırlattı ya.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben elli üç yaşındayım.
Sana. Bak kaç tane neler kepenkler kapandı hep.
Bir dakika, ben elli üç yaşındayım biliyor musun?
Hayallerimi bazen gerçekleştirdiğim bazı şeylerim vardı. Ama çocuklarım biliyor musun? Çocuklarım hayal bile kuramıyorlar şu an. Çünkü niye? En adi araba bile dört yüz bin lira. Ben bindim yirmi beş sene, yirmi yedi sene boyunca araba kullandım. Ama benim çocuğum şu an arabanın hayalini bile kuramıyor, biliyor musun?
Şimdi her evde üç tane araba var.
Bunu niye sor? Ya geç onları.
Her evde üç tane araba var.
Hepsi borç batağında.
Bu mu yani ekonomi?
Kimin evinde var?
Hepsi borç batağında.
Bu mu?
Hepsi hacizli.
Benim yok. Benim yok.
Olur mu?
Bütün hepsi hacizli.
Benim yok.
Evet. Başkasının parasıyla da yaşatıyor
Es, es,
kırk senedir
bu toplumu.
eskiden eczanelerden, hastanelerden millet
çalışıyorum. Benim yok. kırk senedir.
Hiçbirimiz bak, hiç kimse kendi parasıyla yaşamıyor.
millet millet ilaç alamıyordu. İlaç alamıyordu.
Başkalarının parasıyla gırtlağa kadar borçla yaşıyor bu toplum.
Bir otobüs bileti kaç lira olmuş?
Bunu öğrettiler, bunu dayattılar çünkü.
Niye?
Bir otobüs bileti
Bankadan krediyi çek, ondan
Evet.
kaç lira olmuş?
sonra bir şey alacağım de, ondan
Ehe. Ne oldu?
He?
sonra da ödeyeme.
Evet, ödeyeme.
Yok yok.
Onun için mi yani?
Bir otobüs bileti kaç lira olmuş?
Çünkü sanal bir dünya yarattınız.
beş yüz, beş yüz. Bir vatandaş ziyaretine gitmiyor.
Sanal bir dünya yarattınız. Küçük Amerika'yı yarattılar.
Anasını, babasını, kardeşini ziyaretine gitmiyor.
Şimdi biz burada boğuşuyoruz işte. Boğuluyoruz.
Şimdi, şimdi şimdiki durum eski eski duruma göre daha iyi.
Ya eski duruma kurban olun ya.
Şimdiki durum
Bravo. Helal
Eski
eski duruma
sana.
duruma kurban olun ya.
göre daha iyi.
Diyorsun sen doksanda yaşadın mı ya?
Eskiden iki bin
Sen hangi
Eski eski diyor.
iki bin iki bin
eski durum
Sen de
Ya abi.
sen,
o kafayla
iki yılı
sen bir defa
çok
iki bin
eski durumu bilmiyorsun ki
Abi.
iki bin iki iki bin iki yılına göre
konuşuyorsun. Eski durumu nereden biliyorsun?
Şimdi bunların yani ben de ben de o adama oy vermişim yani
Bırak abi. Abi sen bunları bırak abi.
abi
şimdi bu adamların şu anda savunulacak bir durumu yok ki abi. Sen ne dersen de yani.
Abi bırak git biraz örgenci örgen sonra gel bırak konuş abi.
Saygı duyuyorum da her bir gerçek vardır. Bir gerçeği gör ama, anladın mı?
Bak adam doğru
Bırak bırak abi
Bir gerçeği gör
konuşuyor.
abi abi.
artık.
Bir dakika bekle abi, buranı bırak.
Helal olsun adama. On numara adam.
Buranı bırak. Bu adam sana çok iyi
Yalakalık yapıyorsun.
Ya ben ben de
sordu.
Helal olsun sana.
vermişim kardeşim, ben adama oy
Sen anlamadın.
tabii.
vermişim.
Güzel sordu, sen anlamadın.
Ama şu anda ülkenin durumu kötü kardeşim.
Sen git örgenci örgen sondan gel konuş.
Anladın mı? Bundan beş sene önce iyiydi.
Hayır, çok kötü bilmem ne falan diyorlar, anladın mı?
Kötü sen konuşursan bu adam iyi konuşur abi.
Hiç mi yapıp güzel bir şey yok? Hiç mi güzel bir şey yok yapılan yani?
Ya tamam yapılan güzel şeyler var.
Patates kaç para?
Ya
Sigara alırsan tak. Bir dakika.
Ya patates soğanı memleketimi satacağız. İyi ki Çanakkale Savaşı'nda biz yoktuk ya siz.
Kime satacak?
Abi bırak.
Üzüm hoşafı veriyorlar diye savaştan kaçardınız.
Abi bırak. Kendin elden verdin abi.
Ya şimdi
Abi ben turist.
sen şu an neyi konuşuyorsun? Ben seni anlamakta çok zorluk çekiyorum ya.
Abi. Abi bir dakika, abi bir dakika. Ben turist. Abi ben turist.
şimdi şimdiye kadar güzeldi, şimdi mi kötü oldu yani?
Ben buraya geldim. Burada Mavalete gittim. Bir buçuğa gedirdim. Bir T L. Alan gittim üç T L buçuk. Ben turist. Bu adam, ben İranlı. Sizin dilin hepsini anlayıram. Bu adam iyi konuşur. Bu, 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 bu.
Tamam kardeş.
Bu iyi konuşur, bu kötü. Bu kötü.
İda, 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 ideolojiye göre
Sen kötü.
Kötü değil.
Sen kötü.
konuşmuyorsun.
Kötü konuşursan abi.
İnsanımız kötü değil. İnsanımızın sadece biraz idraka, idraka araştırmaya ihtiyacı var.
Sen kötü, ben İranlı. A, abi. Bak, bak, bak abi bu kötü konuşur.
Biraz okumaya ihtiyacı var.
Bu kötü konuşur.
Türkiye'li bile değil, ne ideolojisi ya?
Ben, ben abi bak, bak çilimi.
Madem bu memleket kötü, niye İran'da durmuyorsun, buraya geldin?
Kötü değil.
Gezmeye gelmiş adam.
Ben turist. Ben turist.
He?
Ben
E tamam.
Gezmeye gelmiş.
turistim, gezmeye gelmişim.
Yiyecek içecek.
Evet.
E tamam. Demek ki beğendiğin için, sevdiğin için geldin buraya.
Ben turist. İki sene yok yok abi, ben turist.
Diyor, diyor kıymetini bilin ülkenizin. Bay Atatürk'ün yolunda gidin, kıymetini bilin. Bizimki gibi olursunuz. Biz, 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 biz geçinemiyoruz.
Ne diyor? Atatürk'ün ideallerini şu an Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirmiştir.
Onun için mi Atatürk Havalimanı'nı yıkıyorsun? Ya hadi.
Ata, Atatürk mas Atatürk maskesi, Atatürk maskesi,
Ya Allah hakkı fikir ver. Ya kardeşim ben cahil cuhalayla al şey yapamam.
Atatürk
Ha, işine bak işine, Allah sana ona bağışladım. Sen boş konuşuyorsun. Benim işim olmaz.
Atatürk
Bu arkadaş doğru diyor.
Böyle çalışmaz.
Bırak. Abi bırak.
Çok yanlış.
Sen çok yanlış yaptın.
Sen çok saman yemişsin.
Bırak. Ben turistim.
Hepsi, hepsi yeri geldi mi?
Ben burada gəlirəm, gəzirəm abi.
Baba tamam sen bir aradan çıkar mısın?
Ben gəzirəm.
Tamam teşekkür ederiz. Sen hadi şöyle bir dur.
O zaman o zaman Sırrı Sakık'a niye bu Atatürkçüler, C H P'liler hiç dava açmadı?
Biz konuşacağız, siz değil ki. Ne için?
Küfür ettiler ya.
Kime?
Sırrı Sakık, H D P milletvekili Sırrı Sakık yok mu?
Ya bak şimdi bak, bak tehlike, gereksiz yerlere girme.
Niye dava açmadı? Niye dava açmadı C H P Atatürk?
Gereksiz yerlere girmeyelim bence.
Niye dava açmadılar?
Atatürk'e kimse küfür edemez. Tamam mı?
Kimse edemez. Doğru. Ben Kürdüm, ben Atatürkçüyüm.
Kimsenin haddi değil. Hiç kimsenin haddi değil Atatürk'e küfretmek.
Tamam mı?
Sırrı Sakık ya, geç şöyle.
Kardeşim burada H D P'ye kimse küfür etmiyor.
Bırak. Ne diyorsun sen? Bunu boş ver ya, bunu bunu şey yap.
Birader oraya girme, oraya girme. Biz oraya girmedik, girme oraya.
Ya boş ver.
Berat, Berat Albayrak'ı gelsene.
Abi sen var ya.
Hani Hazine Bakanı nerededir?
Recep Tayyip Erdoğan'ı Kadıköy'de arıyorsun, yanlış yerde arıyorsun.
He? Hazine Bakanı nerededir?
Gideceksin Sultanahmet'te
Dur
Berat Albayrak
arayacaksın,
dur dur
nerede?
başka yerde arayacaksın.
dokunmadan dokunmadan
Hayır, her yerde konuşuruz.
Nerede?
dokunmadan.
Onu söyle bana.
Tamam, teşekkür ederim.